Büyük Plan kanalından selamlar. Endonezya Cumhurbaşkanı Subianto, Endonezya Kaan projesinde yer almak istiyor. Gerçekten Türkiye'ye hayranım. Türkiye bizim için bir ilham kaynağı açıklamalarında bulundu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Endonezya Cumhurbaşkanı Prabowo Subianto ile heyetler arası görüşme ve iki ülke arasındaki anlaşmaların imza töreninin ardından ortak basın toplantısı düzenledi. Erdoğan, Endonezya ile bu sene diplomatik ilişkilerin tesisinde 75. yıl dönümü olduğunu ifade ederek, tarihi bağlarımız bundan 400 yıl öncesine kadar dayanıyor. Az önce kültür, afet ve acil durum yönetimi ve iletişim alanlarında belgeleri imzaladık. Ticaret hacmimizi karşılıklı fayda temelinde ve dengeli şekilde 10 milyar dolar hedefine yükseltmek için atılabilecek adımları değerlendirdik. Savunma sanayinden müteahhitliğe, sağlık ve enerjiden gıda sektörüne kadar işbirliğimizde yeni açılımlar yapma hususunda mutabık kaldık. Savunma sanayi bağlamında ortak üretim dahil olmak üzere mevcut projelerimizi ve yeni işbirliği imkanlarını değerlendirdik dedi. Subianto, iki ülke olarak pazara erişimi genişletmek konusunda mutabık kaldıklarını, e-ticaretin önündeki engellerin azaltılması konusunda mutabık kaldıklarını belirterek, ekonomik merkez üs olmak istiyoruz. Bu sayede sesimizi duyurabiliriz. Tercihli ticaret anlaşmasının nihai noktaya getirilmesi konusunda çok önemli adımlar atılıyor, bunu da son noktaya taşıyacağız. Aynı zamanda kapsamlı ekonomik anlaşması da gündemimizdeydi. Türk şirketlerini batarya endüstri, yenilenebilir enerji ve tekstil sektöründe yatırımlar yapmaya davet ettim diye konuştu. Subianto, Türk savunma endüstrisinden istifade etmek istediklerini belirterek, 5. nesil Kaan Milli Muharip Uçak Projesi'nde ve aynı şekilde denizaltı projesinde yer almak istiyor. Türk savunma endüstrisinden istifade etmek isteriz dedi.